Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Bize AF eşittir FC diye verilmiş. ADB ve BEC birer çeyrek çember diyoruz arkadaşlar. Peki A ile B'yi birleştirirsek bakın. Gördüğünüz üzere burası 45 derece, 45 derece olacak. İkizkenar üçgen. Ve BEC'yi de yine B ile C'yi birleştirirsek bakın 90, 45 derece, 45 derece olacak. Yani burasına küçük r, buraya da küçük r derseniz ikizkenar üçgen olduğunu, buraya büyük R, büyük R derseniz ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. 45 45 derece olduğu için şuranın ben ne olduğunu görüyorum? 90 derece oluyorum. Ayrıca AF FC eşit olduğu için burada bir muhteşem üçlü var. Yani BF de bunlara eşit olacak arkadaşlar. Peki bir de şuradan E ile F'yi birleştirir isek, E ile F'yi birleştirdiğimizde bu da bir R kadar olacağı için diyoruz ki ikizkenar üçgenimiz var. Yani FEC birer ikizkenar üçgen. Hemen şöyle yapabiliriz. Burası 45 dereceydi. Tamam, x açısıydı. Şu küçük açım o zaman ne kaldı? X eksi 45 derece kaldı. Peki tamamı x dereceydi. O zaman taban açılarım neymiş diyorum. X, x dereceymiş. FEC üçgeninde. Peki tepe açım ne oldu o zaman? 180 eksi 2x oldu. Peki bu açıyı nereden bulabiliriz? Yine 90 eksi 180 eksi 2x diyeceğiz. Yani bu da ne olacak? 2x eksi 90 derece olacak. 2x eksi 90 derece diyoruz arkadaşlar. Peki bunlar yine gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen olduğu için, bu da tepe açım olduğu için taban açıları, yani şuraları nasıl bulabilirim? 180 dereceden tepe açısını çıkartıp 2'ye böleceğiz. Yani 180 eksi 180 derece eksi 2x eksi 90 bölü 2 dersek bu ne olacak? 270 eksi 2x bölü 2, yani 135 eksi x derece olacak diyorsunuz arkadaşlar. Yani burası da 135 eksi x derece, burası da 135 eksi x derece. Peki büyük açımın 135 eksi x derece olduğunu biliyorum. Şuradaki açımın 45 derece olduğunu biliyorum. O halde şu açının ne olduğunu hesaplayabilirim. 135 eksi x'ten 45 dereceyi çıkartırsak 90 eksi x derece kalacak buraya. Peki ben BF ile FC'nin de birbirlerine eşit ve ikizkenar üçgen olduklarını gördüğüm için 90 eksi x derece neye eşit olmalı? X eksi 45 dereceye eşit olmalı diyorum. 45'i karşıya geçirirsek 135 derece eşittir 2x.
Bakın x buradan ne gelecek? 67,5 derece gelecek arkadaşlar. Siz de çözümlerinizle bizimle paylaşırsanız seviniriz. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere.